Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün limonata yapacağız. Özellikle yaz aylarında sıcaklarda vazgeçilmezimiz olan limonatayı yapacağız. Haydi başlıyoruz. Öncelikle şekerimizi kabımıza aldık. 5 adet limonumuz, bir tane de portakalımız var. Bunu yaparken elimizi güzelce yıkıyoruz arkadaşlar. Çünkü hijyen önemli. Limonlarımızı güzelce rendeliyoruz. Çok fazla da bastırmıyoruz rendelerken. Çünkü alttaki beyaz kısmı almamak için. Yoksa acı bir tat verecek. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi limonlarımızı, bir adet portakalımızı güzelce şekerin içine rendeledik hepsini. Şimdi elimizde bastırarak şu şekilde iyi bir şekilde yoğurarak hem renginden dolayı hem de güzel bir aroması olması için güzelce böyle elimizde eziyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi güzelce yoğurduk. Şimdi limonlarımızı kesip dörde böleceğim. Şekerimizi içine atacağım.
Böyle güzelce arkadaşlar elimizle yoğuracağız. Suyu çıkana kadar güzelce karıştıracağız. Evet arkadaşlar, güzelce yoğurduk. Şimdi suyumuzu döküyorum içine güzelce. Az bir şey daha yoğuracağım. Şimdi limon kabuklarının içinden alacağım. Elimle şu şekilde sıkarak çıkartıyorum. Tekrar söylüyorum, yapmadan önce elinizi sabunla güzelce yıkıyorsunuz. Çünkü eldivenle yapması biraz zor oluyor arkadaşlar. Hijyen açısından şart. Kabuklarımızı aldım. Şimdi tekrar başka bir kaba süzeceğim. Süzleşmem tamamdır arkadaşlar. Limonatamızı sürahimize dolduruyorum. Evet arkadaşlar, limonatamız hazır. Bardaklarımıza dolduruyorum. Rengi de oldukça muhteşem oldu. %100 doğal ev yapımı limonatamız. Böyle doldurdum. Limonatamız hazır arkadaşlar. Herkese afiyet olsun.